F üç x eksi bir eşittir beş x artı iki olduğuna göre f beş artı f'in tersinde otuz yedi kaçtır? F beşi bulmak için x yerine ne yazmam lazım? Burada üç x eksi biri beş yapan değer. üç x eksi biri beş yapan değer x'in iki değeridir. O zaman x yerine iki yazacak olursak her yerde f beş çıkar. Her yerde beş, iki yazıyorum. iki yazarsam iki, üç, altı, bir çıktı beş. Öbür tarafta da yazıyorum. iki yazmaya devam ediyorum. beş çarpı iki artı ikiden on iki çıktı. Demek ki f beş on ikiymiş. F'in tersinde otuz yedi soruyor. Uzun yoldan yapmayalım. F'in kendisine üç x eksi bir beş x artı ikiye gidiyorsa f'in tersinde beş x artı iki nereye gider? üç x eksi bire gider. Burayı otuz yedi yapan değer nedir? beş x artı yediyi hangi x değeri otuz yedi yapıyor? yediyi öbür tarafa atarsak otuz, beş x eşittir otuzdan x altı değeri yapıyormuş. O zaman x gördüğümüz her yere altı yazalım. Burası zaten f'in tersinde otuz çıkacaktır. otuz yedi çıkacaktır. Öbür tarafta da altı yazıyorum. üç çarpı altı eksi birden on sekiz eksi bir on yedi çıktı. Burası da on yediymiş. on yedi ile on ikiyi topluyorum. otuz iki yapıyor. Doğru seçenek D seçeneğidir.